What's happening YouTube? Ege Business, Fat'in Business. Fat. Vay anasını. Kukri ile elimde şekil şukul yaparken ben de size bir şey anlatayım arkadaşlar.
Tek başınasın.
Aslında CSGO var ya, bizim oyunumuzdan çaldı bak. Bu Dust falan değil. Ananı sikim.
Zula kazandı.
Ya ben şimdi bu oyunda dünya birincisiyim. Lakin abi ben birazcık bu oyunda fazla iyi olduğum için fazla iyi oynamamaya çalışıyorum.
Bombayı kur ve patlat.
Bak şimdi iyi izle bak ne yapacağım abi. 360 300. Aa, ekranda neyse siktir et ya, bir şey olmaz. Dur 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 dur. Bomba. Bak iyi izle ne yapacağım bak.
Bir kişi kaldı.
İyi izle ne yapacağım bak bak. Bak iyi izle.
Gladio kazandı.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğusun sen.
Patlat.
Ben bu oyunun dünyanın en iyisinin oyuncusuyum, tamam mı? Bak 360 hop bak aleyküm selam. Aleyküm selam attıktan sonra bomba dur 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 bekle dur. Bak geliyor. Bak kill geliyor abi. Sus bak. Tam peek atacağım şuradan bak. Neyse siktir et. Şurada bak tam şurada adam oluyor, tamam mı abi bak. Şuradan çıkıyorsun bak tak diye. Neyse sorun yok. Sorun yok. Bombayı kuralım biz. Sextilyoner olunca arkadaşlar böyle oluyor ya.
Bomba kuruldu.
Takım birazcık kötü gibi ya. Ha, ne dersin? Takım kötü müdür arkadaşlar? Yoksa önemli olan aile... Neyse siktir et. Adam nerede amına koyayım?
Tek başınasın.
Aleykümselam.
Durum bildir.
Durum bildir.
Aleykümselam.
Tamam A'da. A. Alırım ya, kolay oyun. Ya sus.
Bombayı kur.
Of bildirim de geldi. <laughs> Neyse siktir et. Dur. Bekle. Bekle. Durum bir... Oy.
İşaretimi bekle.
Oğlum ben proyum demiştim size.
Gladio kazandı.
Baba eğime bak görüyorsun. Bak şimdi Baba Pro birinci ne yapıyor abi?
Bomba bölgelerini koru.
Elimde Kukri ile yine ilerliyorum abi. Az önce dikiş tutmaz vardı ama ben dikiş makinesi olduğum için bırakmak zorunda kaldım. Bak şimdi ne yapacağım? Bak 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 bak. Bak. Bomba. Bak iyi izle.
Bombacı. Bir kişi kaldı.
İşte böyle oynanıyor abi bu oyun. Siz bilmiyorsunuz ya. Abi ben mi öğreteceğim size bu oyunu ya? Birazcık da kendiniz bir şeyler öğrenin. Kendinize bir şeyler katın ya. Abi vallahi bak ben böyle oynayacaksam oyunu siliyorum ben. Yoksa benim hesabım banlanacak yine. Ben çok korkuyorum. Zula lütfen hesabımı ban...
Semt bizim ev kiri. Tamam, çok komiksin sen. Zula çok güzel oyun yapmışsınız. Çok seviyorum size. Lütfen bana dava...
Gladio kazandı.
Kolaymış bu arada bu oyun. Merdivenden çıkılıyor mu? Çıkılmıyormuş. Neyse, öğrenmiş olduk. Güzel. <clears throat>
Bomba bölgelerini koru.
Bak profesyoneliyiz. Bak şimdi geliyor. Geliyor. Bak oyun ciddiye aldım. Ayağa kalktım şu an. Artık yatmıyorum. Şaka bu arada. Hala yatıyorum. Yataraktan oynanır oğlum. Rahat oynayacaksın oyunları. Necati gibi koltuğa oturmayacaksın. İkinci bomba. Olur. Olur öyle şeyler. Sorun yok. Bak. Bak ne yapacağım. Bak. Bak şimdi. Geliyor. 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 İzle bak. İzle. Bak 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 bak. Ya oğlum bunlar noob, benden korkuyorlar ya. Ben biliyordum aslında benden korktuklarını da belli etme.
Bir kişi kaldı. Bomba kuruldu.
Oh. Çok sıkıcı bir oyun bu ya. Çok sıkıcı bir oyun. Durum. Mal nereye gidiyor? Bu mal ne yapıyor abi? Ben maçı saldım şu an.
Zula kazandı.
Yok vallahi gitmem. Aptal orospu çocuğu seni. Seksin başına olarak gelmek üzereyim abi.
Bomba bölgelerini koru.
O birisi A'yı tutmadı. Vallahi birisi A'yı tutmadı ya. Semt bizim ev kira. Of. Ben bu yüzden A'ya gitmek istemiyorum. Telefon. Of. Dur. Dur, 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 dur.
Bir kişi kaldı.
Of. Of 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 of. Çok iyi.
Gladio kazandı.
Profesyonel oynuyorum ya.